40 yıllık ateş, Türkiye'nin PKK ile kesintisiz mücadelesi ve sessiz zafer. Türkiye, yüzyıllardır mazlumun yanında durmuş, bağımsızlığını ve birliğini her daim korumuş bir millet. Ancak 1970'lerin sonlarında bu topraklarda kaderimizi değiştirecek karanlık bir gölge belirdi. PKK. 1978-1984. 1978 yılında Diyarbakır'ın Lice ilçesinde Abdullah Öcalan ve arkadaşları Marksist-Leninist ideolojilerle Kürt milliyetçiliğini birleştirerek PKK'yı kurdu. Amaçları Türkiye Cumhuriyeti'ni parçalamak, Güneydoğu Anadolu'yu bağımsız bir devlet haline getirmekti. Suriye, İran ve Irak'taki destekçilerinden aldıkları lojistik ve eğitim yardımıyla örgüt güçlenmeye başladı. 1984'te Siirt'in Eruh ve Şemdinli ilçelerinde yapılan saldırılarla PKK resmen çatışma dönemine girdi. İlk kurşunlar atıldı, kan akmaya başladı. Bu saldırılar devletin, halkın ve Türk ordusunun üzerinde yeni bir sınav başlattı. 1980'lerin ortalarından itibaren PKK, özellikle dağlık bölgelerde ve sınır ötesinde kamplar kurarak saldırılarını yoğunlaştırdı. 1987'de Mardin'in Pınarcık köyünde 30 sivil, 1993'te Kulp Çevlik katliamları ve birçok şehirde yapılan bombalı saldırılarla sivil halk hedef alındı. Bu yıllar boyunca yüzlerce köy boşaltıldı. Milyonlarca insan yerinden edildi. PKK'nın bu yıllarda aldığı dış destek de artıyordu. Suriye, uzun süre örgüte sınırlarında güvenli bölge sağladı. Avrupa ülkelerinde örgüt uzantıları dernekler kurdu, para topladı ve propaganda yaptı. Yunanistan ve bazı Batı ülkeleri de diplomatik anlamda örgüt üzerinde baskıyı hafifletti. ABD ve Avrupa'nın kimi istihbarat kurumlarının dolaylı destek sağladığı iddiaları ise yıllarca gündemde kaldı. Kahramanlıklar Türkiye, bu kanlı terörle mücadeleyi sadece güvenlik önlemleriyle değil, kapsamlı askeri operasyonlarla yürüttü. 1990'larda kurulan köy koruculuğu sistemi, bölge halkının terörle mücadelede devlete destek olmasını sağladı. Osman Pamukoğlu gibi komutanlar binlerce teröristi etkisiz hale getiren operasyonları yönetti. Hakkari, Şırnak, Tunceli gibi kritik bölgelerde çatışmalar her an hayatla ölüm arasında cereyan etti.
Bir yüzbaşı Tunceli'deki bir çatışmada yaralı askerlerine rağmen mevzilerini terk etmediklerini, tek mermileri kaldığında bile direnmeye devam ettiklerini anlattı. Her biri vatanı için ölmeye hazır gençlerdi. Türkiye, Kürt açılımı adı altında kapsamlı reformlar başlattı. Devlet, Kürtçe yayıncılığa izin verdi, kültürel hakları arttırdı ve bölgeye yatırımları hızlandırdı. 2013'te Öcalan'ın çağrısıyla çözüm süreci başladı. PKK ateşkes ilan etti. Ancak bu süreç 2015 yılında yaşanan Ceylanpınar'daki polis cinayetleri ve Suruç katliamıyla çöktü. PKK yeniden şehirlerde hendekler kazmaya, sivillere saldırmaya başladı. Sur, Cizre ve Nusaybin'de sokak çatışmaları yaşandı. Bu dönem TSK, JÖH ve PÖH birlikler tarafından büyük fedakarlıklarla yürütülen zorlu operasyonlarla geçti. PKK uzun yıllar boyunca Suriye, İran ve Avrupa'nın bazı ülkelerinden destek aldı. Özellikle Suriye'nin Esad rejimi, PKK'nın Suriye kolu olan YPG'yi himaye etti. Avrupa'daki bazı ülkelerde örgüte maddi ve siyasi destek sağlandı. ABD'nin Suriye'de YPG'yi desteklemesi, Türkiye-ABD ilişkilerinde önemli gerilim noktalarından biri oldu. Ancak Türkiye diplomasi ve istihbarat ağlarıyla bu destekleri kırmak için yoğun çaba gösterdi. Avrupa Parlamentosu ve ABD Kongresi'nde PKK terör örgütü olarak tanındı. 40 yıl boyunca terörle mücadeleye harcanan kaynaklar milyarlarca doları buldu. Bölgedeki yatırımlar sürekli engellendi. Turizm, ticaret ve yerel ekonomiler büyük zarar gördü. Binlerce genç işsiz kaldı, eğitim ve sağlık hizmetleri kesintiye uğradı. PKK'nın halktan zorla para toplaması, gençleri dağa götürmesi ve bölgedeki sosyal yapıyı bozması bölge halkının hayatını olumsuz etkiledi.
PKK da resmi olarak silah bırakma kararı aldı. Türkiye bu gelişmeyi temkinle karşıladı. Ancak barışa olan umudunu yitirmedi. Devlet bölgedeki yatırımları artırmaya, sosyal projelerle halkın yaşam kalitesini yükseltmeye devam ediyor. Gençlere eğitim ve iş olanakları sunarak tekrar teröre kaymalarının önüne geçmek hedefleniyor. Hakkari'de mayına basan genç er Ahmet'in cesareti arkadaşlarının hayatını kurtardı. Onun kahramanlığı sınır ötesinde operasyonda canını feda eden yüzlerce Mehmetçiğin destanıdır. Bir başka asker Cizre'de çatışmada yaralı halde bile telsizle komutanına "Mevzimi terk etmiyorum, buradayım" diye haber verdi. O asker şehit düştü. Ama vatanına olan bağlılığı unutulmadı. Sonuç, bu sadece bir savaşın değil, bir milletin dirilişinin hikayesi. Türkiye 40 yıl boyunca hem terörle mücadele etti hem de barış için çabaladı. Yol uzun, acı çoktu ama millet vazgeçmedi. Bugün silah bırakan PKK karşısında Türkiye geleceğe umutla bakıyor.